Rojava iki bin on üç iki bin on dört yılında Kürt halkının farklı kimliklerin e, yürüttüğü mücadeleyle IŞİD bugün H T Ş zihniyetini topraklarından kovmuş oldu. Ama bugün baktığımızda e, Kürt kadınlarının, kadınların kazanımları yok sayılarak, aynı zamanda Kürt halkının yürütmüş olduğu mücadele sonucunda elde edilen kazanımlara saldırı gerçekle-, saldırı gerçekleşiyor. Bu saldırı karşısında Kürt halkı olarak, aynı zamanda sosyalistler olarak e, bu dönem hep sokaklarda olduk ve sokaklarda olmaya devam edeceğiz. Çünkü e, halkların eşitliğini, özgürlüğünü, e, birlikte yaşamanın ne demek olduğunu e, Rojava'da kurulan sistem ve sistemin inşasıyla gerçekleşmiş oldu. Tam da bu sisteme yönelik bir e, müdahale var, saldırı var. E, bundan dolayı da biz de İstanbul e, DEM Parti olarak Pazar günü saat on beşte Kadıköy Boğa'da e, bir basın açıklaması gerçekleştireceğiz. Bu basın açıklamasına tüm kesimleri, farklı kimlikleri, kadınları, gençleri davet ediyoruz. Bu direnişe davet ediyoruz. E, halkların, e, inançların, Kürt halkının umudu olan e, ve yaşadığı coğrafyaya saldırıyı durdurmak için e, birlikte mücadele edelim.
Ee, bildiğimiz üzere tüm ateşkes sözlerine rağmen Rojava'ya yönelik saldırılar devam ediyor. Bu kapsamda da Kobane kenti e, güneyinden, doğusundan, batısından ve aynı zamanda sınırında, e, kuzey sınırı olmak üzere tam anlamıyla kuşatılmış durumda. Orada büyük bir insanlık e, dramı yaşanıyor ve bu aynı zamanda en temel ihtiyaçların da oraya ulaşmaması tam anlamıyla bir abluka olarak kendisini gösteriyor. İşte e, maalesef ki ölen çocuk, soğuktan ölen çocukların haberleriyle her gün güne uyanıyoruz. Dolayısıyla bu bağlamda hem saldırıların bir şekilde durması, Kobane'ye insani yardımların ulaşması gibi aslında çözümden önceki aşama, şu anda akut olan her şeyin hayata geçirilmesi adına bizler de DEM Parti ve dostlarımız olarak sokaklarda, eylemlerde bulunmaya devam ediyoruz. Bunun dediğim gibi öncelikle bu saldırıların acilen durdurulması, buna yönelik büyük bir toplumsal farkındalık yaratılması gibi bir temel bir amacı var. Ancak bununla birlikte bu saldırılar bir şekilde dursa dahi Rojava'nın, oradaki Rojava değerlerinin, tüm kazanımların uzun vadeli olarak büyük bir risk altında olduğunu biliyoruz. Herhangi bir anlaşma şu anda orada belli başlı kararnamelerle geçse dahi uzun vadede Kürt halkı başta olmak üzere Rojava halklarının tüm kazanımları Gerçekten de bir tehlike altında. Bu tehlikenin bertaraf edilmesi adına aslında uzun vadeli bir mücadele bizleri bekliyor. Bu Kuzeydoğu Suriye, Kobane ve Rojava diye özetlediğimiz kazanımların korunması olarak kendisini gösterse de aynı zamanda bu topraklarda, İstanbul'da, Türkiye'nin her yerinde de bu uzun vadeli tehlikenin etkilerinin geleceğini biliyoruz. Yanı başımızda H T Ş adı altında kendisini yeniden örgütleyen IŞİD e, pratiğinin, örgütlenmesinin, mantığının e, önümüzdeki dönemde iktidar ol, olduğu bir senaryo bizleri bekliyor. Da, tarihte bunun çok büyük örnekleri oldu. Dolayısıyla e, öncelikle bu zihniyetin şu anda e, acil bir biçimde Rojava'ya e, yönünü döndüğü bir dönemde bu saldırıları durdurmak gibi temel bir görevimiz var. Bunu hayata geçirmek ve aynı zamanda da uzun vadede IŞİD'in, H T Ş'nin bu topraklarda yeniden kök salmaması için herkesi mücadeleye davet ediyoruz. İstanbul'da bu kapsamda hem ilçelerde hem de merkezi olarak etkinliklerimiz oldu. Şu anda da büyük bir yürüyüşe hazırlanıyoruz. bir Şubat Pazar günü saat üçte Kadıköy'de Boğa Meydanı'nda buluşacağız. Ve her yerden, İstanbul'un tüm ilçelerinden orada bir araya geldikten sonra İskele Meydanı'na doğru bir yürüyüş gerçekleştireceğiz. Yürüyüşümüzle birlikte işte bu bütün bahsettiğim şiarları, tehlikeleri, temel yani amaçlarımızın her birini çok daha geniş kesimlere duyurmak istiyoruz. Buradan büyük bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Şu anda bu tehlikeyi gören ve yüreği Rojava ile Kuzeydoğu Suriye ile birlikte atan milyonların olduğunu biliyoruz. İstanbul'da bu kentlerin başında geliyor. Dolayısıyla herkesi e, geleceğimize, başta Rojava olmak üzere geleceğimize sahip çıkmak adına bir Şubat Pazar günü saat üçte Kadıköy Boğa Meydanı'na bekliyoruz.